Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Herkes için temel elektronik serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Ee, bu video serisindeki amacımız e, temel elektroniği e, en basitten başlayarak ileri düzeye doğru getirmek hedefimiz. Yani tele, elektronik hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir kişi bile bu video serisini izleyerek elektronik bilgisini ileri düzeye çıkartabilecektir. E, ayrıca bir diğer amacımız ise e, İngilizce bilgimizi geliştirmek. Şu şekilde geliştireceğiz. E, anlattığım kısımlardaki önemli kavramların İngilizcelerini sizlere söyleyeceğim. Teknik İngilizce olarak. Örneğin akım, current demektir gibi. Bu şekilde teknik İngilizce bilgimizi de geliştirmiş olacağız. Hani bizim elektronik mesleği için teknik İngilizce, zaten İngilizce çok önemli. Teknik İngilizce daha da önemli olduğu için e, bu video serisinde hem elektronik öğrenmiş olacağız hem de e, teknik İngilizce bilgimizi de aynı zamanda geliştirmiş olacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk önce elektrik nedir ya da e, basitçe elektrik nasıl üretilir ve evimize nasıl kadar nasıl gelir? Şimdi e, hepimiz evimize elektrik kullanıyoruz ama bu elektriğin hani faturamızı ödüyoruz ama elektriğin nasıl geldiğini bilmiyoruz. Şimdi elektriğin temel olarak basitçe, tabii bunlar çok hani ağır konular ama basit anlamda basite indirgeyerek e, elektriğin nasıl üretildiğini ve evimize nasıl geldiğini burada bahsetmeye çalışalım. Şimdi şurada bir e, rüzgar türbini görüyorsunuz arkadaşlar. E, bu rüzgar türbini ne yapıyor? Rüzgar enerjisi sayesinde dönüyor ve döndüğü için de motorlar vasıtasıyla bize bir elektrik üretiyor. Yani elektrik motorunun mantığı nasıldır? Elektrik verdiğin zaman döner. Eğer biz döndürürsek bir makineyi, dolayısıyla elektrik üretecektir. E, bu rüzgar türbini var burada örnekte ama bu e, doğalgazın yakılıp elektriğe çevrilmesi, kömürün yakılıp elektriğe e, çevrilmesi ya da hidro yani suyun e, akışının e, elektriğe çevrilmesi gibi uygulamalardan çıkıp e, devam edebilir. Burada yine bir e, şuradan şuraya kadar aslında enerji nakil hattı olarak, yani başlangıç kaynağı ve bitiş, şurayı bitiş olarak düşünebiliriz. Elektriğimiz üretiliyor, enerji nakil hatlarında e, aktarılıyor ve şurada mesela bizim mahalle trafoları diyebiliriz buna. Yani mahallelerimize yakın olan trafolara geliyor. Oradan da e, hatlar vasıtasıyla evimize dağılıyor. Yani bunu e, mesleki bilgi olarak ve hani genel kültür olarak bilmenizde fayda var. E, bir de evimizdeki evimize gelen elektriğe biz şebeke gerilimi diyoruz. Şebeke voltajı diyoruz daha doğrusu. E, şebeke voltajımız iki yüz yirmi volt elli hertz A C bir gerilimdir. Şimdi bunun ne demek olduğunu zaten e, öğrenmiş olacaksınız. Şimdi evimize iki yüz yirmi volt elli hertz geliyor dedik. Şimdi e, burada bilmediğimiz kavramları bir görelim. Daha sonra ilerleyen kısımlarda da yine anlat, tekrarlayacağım. A C nedir? Alternative Current.
Alternatif current. Current akım demektir. Alternatif akım. Mantığı budur. İngilizce açılımdan gelir. Evimize gelen iki yüz yirmi volt elli hertz'in şöyle bir dalga formu vardır. Biz bunu tabi göremiyoruz. Şu şekilde sinüsoidal bir sinyalimiz vardır. Şurası, şurasına iki yüz yirmi volt diyelim. Burası dolayısıyla eksi iki yüz yirmi volt olacaktır. Şimdi ee, elli hertz diyor. Hertz de frekans birimidir. Bakın bu sinyalin burada başlıyor sıfırdan yükseliyor. Tekrar sıfıra geliyor. Buraya biz pozitif alternans deriz. Buraya da negatif alternans deriz. Burada da sıfırdan eksiye gidiyor ve bir periyodun tamamlıyor. Bakın şu bir periyottur. Bir periyotta mantığı şudur. Bir sinyalin başlangıç anının başlaması ve artıyı geçip eksiyi geçip aynı yere tekrar dönmesidir. Ee, bir saniyedeki cycle sayısına da frekans denir. Yani buna biz, biz cycle diyoruz. Bunlar sizin için şu an ağır olabilir ama bunları temel olarak bilmenizde fayda var. Şimdi elli hertz şu demektir. Bizim şebekemize gelen elektriğimiz saniyede elli kez artı eksi artı eksi şeklinde devam ediyor. Örneğin evimizdeki bir lambayı hayal edelim. Lambamız yanıyor ama biz lambaya baktığımız zaman lambanın sürekli olarak yandığını düşünüyoruz. Aslında bizim lambamız saniyede elli kez yanıp sönme, yanıp sönme, yanıp sönme yapıyor. Bu işlem o kadar hızlı oluyor ki biz bunu fark edemiyoruz bile. Yani bu mikrosaniyeler cinsinden artık olduğu için bunu siz fark edemiyorsunuz. Diğer kavramımıza geçelim arkadaşlar. İletken ve yalıtkan nedir? Şimdi bu da elektriğin temel konularındandır. Şimdi e, önce iletkenden başlayalım. İletken İngilizcesi conductor. Conduct İngilizce'de yürütmek fiilidir. Yani yürütücü. İletken yürütücü. Şurada gördüğümüz bakır teller iletkendir. Yalıtkan da insulator. Yalıtkan, yalıtıcı. Şimdi elektrik enerjisini bizim dolayısıyla bir yerlere nakletmemiz gerekiyor. Bu nakletme işlemi için de iletkenleri kullanıyoruz. Örneğin evimizde kullandığımız bakır kablolar gibi. Bakın bunlar iletkendir. Ee, çok fazla iletken bir araya geldiği zaman birbirine değmesin, te-, te-, temas etmesini istemeyiz. Bu bizim istemediğimiz bir şeydir. Dolayısıyla bunları izole etmemiz gerekiyor. Bu da e, yalıtkanlar vasıtasıyla yapılıyor. Bunu da öğrenmekte fayda var. Ee, evimizde kullandığımız diğer çok kullanışlı bir eleman, çok kullandığımız bir eleman sigorta. Sigorta nedir? Şimdi e, evimizde bizim bir şebeke hattımız var. Şöyle bir şebeke hattı. Şebeke diyelim buna. Bakın buna Televizyon bağlı. Bilgisayar bağlı. Örnek veriyorum, kombi bağlı. Yani bu bizim şebeke hattımıza bir sürü elektrikte kullandığımız, evde kullandığımız bilgisayar, televizyon, kombi, şofben, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi cihazlar bağlı. Ve bu cihazların da her biri ayrı ayrı bir akım çekiyor bizim şebekemizden. Örneğin televizyonumuz üç amper akım çekiyor. Ama televizyonumuzun içindeki elektronik bir devre var sonuçta. Onda bir e, arıza meydana geldi. Ya da diyelim ki bir aksaklık oldu. Televizyonumuz gitti, beş amperlik bir akım çekmek istediğini varsayalım. Bu sigortamız hemen atıyor. E, bunun da sebebi şu. E, biz bu hattımıza şuraya bir sigorta bağlıyoruz. Sigortanın İngilizcesi fuse'dur. Bunun okunuşuna da bakabilirsiniz sözlük vasıtasıyla. Biz bu sigortayı koyuyoruz ki bizim elektronik cihazlarımız zarar görmesin. Şimdi şurada bir örnek sigortamız var. Bakın şurada C on altı yazıyor. Bu on altı amperlik bir sigortadır. Yani on altı amperden fazla akım çektiği zaman bizim sigortamız e, otomatik olarak atacaktır. Örneğin on altı nokta bir amper çektiği zaman direkt sigortamız atmış olacaktır. Yani bizim cihazlarımızın korunması için önemli bir uygulama. Diğer kavramımıza geçelim arkadaşlar. Yine bir diğer önemli husus topraklama nedir? Şimdi e, gördüğünüz üzere elektrik evde görmüşsünüzdür. Elektrik kablolarımızda şöyle üç adet farklı kablo içinde vardır. Bilmeyen arkadaşlar için de tekrar edelim. Evimizde kullandığımız elektrik kablonun üç tane farklı toprak var, e, kablo vardır. Özür dilerim. Şimdi bu kahverengi kablomuz, e, sarı yeşil kablomuz ve mavi kablomuz vardır. üç tane. E, bu faz, bu nötr, bu da topraklama, toprak. Biz bunu o şekilde adlandırırız. üç adet kablomuz vardır. Şimdi şuna faz olarak kullanılır bu. Nötr. Bu da nötr olarak kullanılır. Bakın şurada altta ve üstte iki tane ee, demir olarak da adlandırayım bunu. Demir kısım görüyorsunuz. Metal kısım görüyorsunuz. Bu da toprak hattına bağlanır. Toprak hattının amacı da şudur. Bizim ee, sağlığımızı korumak öncelikle tabii ki. Örnek veriyorum, sizin şöyle bir e, çay makinesi cihazınız var. Bakın bu cihazın dışı metal. Şimdi ve bu cihazın içinde bir elektrik aksamı var. E, bu elektrik aksamında herhangi bir kaçak olduğu durumda bu elektriğin cihazın metal aksamına temas ettiğini düşünürsek Buna elleyen kişi otomatik olarak çarpılacaktır ve bu kazalara, ölümlere kadar sebep olabilecektir. Ama biz cihazın fişini şuradaki topraklı hattıyla birleştirirsek, buradan cihaz fazı nötr alacak, çalışacak. Buradan da topraklama hattından toprağı alırsa, yani şu şekilde evlerimizde zaten bu bina yapılırken daha yapılır. Toprak, toprağa bu şekilde çubuk çakılır. Çubuğun ucu da kablo ile evimize doğru gider. Yani topraklama sayesinde biz e, kaçak akıma karşı e, kendimizi ve cihazlarımızı korumuş oluruz. Yani herhangi bir kaçak akım buraya geldiği anda topraklama üzerinden direkt toprağa akacaktır bu elektrik. Dolayısıyla bizde herhangi bir çarpılma falan olmayacaktır. Diğer kavramımıza bakalım arkadaşlar. Elektrik devresi nedir? Şimdi bu, bu basit elektrik devresidir arkadaşlar. Basit elektrik devresidir. Şimdi burada bir anahtarımız var. Bunun sembolü anahtardır. Bu bizim yükümüzdür. Bu da bizim ee, gerilim kaynağımızdır. Şimdi aslında şurada şekilde gördüğünüz devre şöyle bir devredir. Şöyle hayal edelim. Şimdi siz gece oldu, odanıza gidiyorsunuz yatmak için. Ya da odanıza ders çalışmaya gidiyorsunuz. İlk önce odanız karanlık. Odadan girdiniz. İlk olarak ne yapıyorsunuz? E, lambayı açmak için anahtara basıyorsunuz. Bakın, anahtar bu konumdayken siz bu konuma getirdiniz. Bu konuma getirdiğiniz anda lambamız, yüke lamba olarak atıfta bulunabiliriz. Lamba e, yanmış oluyor otomatik olarak. Yani bu basit elektrik kaynağı. Sadece şunu e, hayal edemiyor olabilirsiniz. Bu da lamba üzerinden zaten evimizin şebekesine bağlı. Yani buna şebeke diyelim. Anahtara bastığımız anda lambamız yanıyor. Yani bu basit elektrik devresinin mantığıdır. E, şurada kısa devre ve açık devre ifadeleri var. Onları da istiyorsanız hemen bakalım. Şimdi kısa devre hatlar arasında elektrik akımının iletilmesi, yani e, bağlantının olması anlamına gelir. Açık devre ise bağlantının olmaması anlamına gelir. Yani şu an bu açık devre, bu kısa devre. Örneğin anahtarın ilk konumunda açık devredir. Dolayısıyla bizim bağladığımız yükümüz çalışmaz. Ama kısa devre olduğu zaman anahtarımız, yükümüz çalışır. Yani kısa devre, açık devre. Tabii bunu ilerleyen derslerimizde devre analizinde ve dirençler konusunda da göreceğiz. Bunlar önemli. Bunları iyi öğrenmekte fayda var arkadaşlar. İstiyorsanız diğer konumuza geçelim. Gerilim, akım ve direnç ilişkisi. Şimdi bunları ilk öğrenen arkadaşlar için zor olacaktır ama bunu çok güzel bir şekilde hayal edelim. Şimdi gerilim, akım ve direnç diye bizim kavramlarımız var. Bu kavramlar nedir? Şimdi e, bir şelale düşünelim arkadaşlar. Bakın şekilde de bir şelalemiz var. Gerilim e, şelaleden akan suyun yüksekliği ile aynı olarak düşünebilirsiniz. Yani şelaleden akan suyun yüksekliği ne kadar fazlaysa e, gerilimimiz de o kadar fazladır. Gerilim birimi volttur.
Akım. Şimdi bu şelaleden suyumuz akıyor. Suyun yüksekliğine gerilim demiştik. Akım ise e, şelaleden akan suyun akış e, debisi olarak adlandırabiliriz. Yani şelaleden ne kadar çok su akarsa akımımız o kadar yüksektir. Ne kadar az su akarsa akımımız o kadar düşüktür. E, bunun birimi amperdir. E, İngilizcesi de şöyle yazalım. Current, akım. E, bir de direnç kavramımız var. Direnç de şudur. Diyelim ki arkadaşlar bizim şelalemizden akan suyu biz azaltmak istiyoruz. Ne yaparız? Şelalemizin önüne set dediğimiz, örnek veriyorum, bir cisim koyarız. O bizim suyumuzun akışını keser ya da azaltır. Azalttığını düşünelim. Bu da direncimizdir yani. Bu şekilde modelleyebiliriz aslında biz gerilim, akım ve direnç ilişkisini. Bakın burada da akım var. Böyle bir giden akım. Bakın burada fazla, burada az gibi düşünebilirsiniz. Direnç de bunu sıkıyor. Direnç elektrik akımına karşı gösterilen zorluk olarak adlandırılabilir. İngilizcesi resistance'dır. Birimi ohm'dur. Şu şekilde gösteririz. Yine bu konuyu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Bunları iyi öğrenelim. İlerleyen uygulamalarda zaten hani işimiz tamamen bunun üzerine kurulu olacak. Gerilim, akım ve direnç üçlüsünün üzerinden biz elektroniği öğrenmiş olacağız. Diğer kavramımıza bakalım arkadaşlar. D C A C nedir? Şimdi e, ilk dersimizin ilk kısmında şebeke geriliminden bahsetmiştim. Ne demiştim? iki yüz yirmi volt elli hertz A C sinyal gerilim demiştim. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada switching adapter diyor, güç adaptörü. Bu bilgisayarlarımızda kullandığımız güç kaynağımız bizim. Bakın üstünde yazanları bir okuyalım. Input, input demek giriş demektir. Bunu zaten hani biliyorsunuzdur. A C, A C yüz iki yüz otuz volt elli hertz or altmış hertz demiş. Yani elli hertz ya da altmış hertz arasındaki frekanslar için uygun. yüz ila iki yüz otuz volt arasındaki gerilimler. Şimdi ee, şunun sinyalini ilk dersimizin ilk kısmında çizmiştim. Bu evimize gelen şebekenin işareti. Bu A C'dir. Yani alternatif current. Bir de bizim D C kullandığımız D C kısmı vardır. D C Direct Current. Yani doğru akım. Bakın.
Şöyle düz bir şekilde giden bir akım olarak, gerilim olarak hayal edelim. Yani şöyle, bizim elektronikte kullandığımız cihazlar arkadaşlar, telefon gibi, bilgisayar gibi cihazlar sabit gerilimli cihaz, e, gerilimli çalıştıkları için bunları şarj etmek için de dolayısıyla sabit gerilimli bir gerilim vermemiz, elektrik vermemiz gerekir. Ama bizim şebekemizdeki gerilimimiz bu şekilde dalgalı formda. Bizim çıkışımız da bu formda. Yani dolayısıyla biz bir güç kaynağı tasarlamış olacağız. İleride bunları yapacağız zaten uygulamalarında. E, D C Direct Current, yani dola, direkt olarak elektriğin sabit olarak gittiği bir kısım. Alternatif akımda böyle dalgalı bir kısım. Yani biz bu örneğin çıkışında cihazın şey yazıyor. on sekiz nokta beş volt üç nokta beş amper. Yani şebekemizden iki yüz yirmi volt girecek. on sekiz nokta beş volt olarak çıkacak. Yani bizim burada arada bir işlem yapıp bu elektriği istediğimiz forma dönüştürmemiz lazım. D C A C kavramı arkadaşlar çok önemli. Bunun üzerine zaten daha çok konuşmuş olacağız. Sadece anlattığım üzere A C ve D C'yi güzel bilmeniz sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Bunları iyi öğrenelim. E, gerekirse bana yorum olarak sorunuz varsa atabilirsiniz. E, sormak istediklerinizle ilgili. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız ve yapmamı istediğiniz içeriklerle ilgili bana yorumlar kısmından geri bildirimde bulunursanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.